Eko Barry Soprano Show, ladies and gentlemen, vatan. Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları Uykuya daldığında rüyalarına akara basarım mm -hmm. Mary Amcık bu geçirdiğin kaçıncı rhyme spazma? Hayatımda altı kez üst üste olan iki şey var Jokzilla ve orgazm Sürücü müptelasından başka bir şey değilsin Benim için punch ile dişin anlamını bilmeden bir daha söz karalamasan olmaz mı? Garda karşılaştık sanıyorsan halüsinasyon görmüşsündür aslında Biliyordum tren gibi yük çektiğimi de iyi oldu bu öküz itirafı Aramızda kalsın senden 48 kilo fazla 10 sene büyük ve 18 sene eskiyim Hiç şansın var mı? Açtım ağzımı ve taştı sabrım dur kaçma soprano şakkalan sakinim Sahi çakma inadan başka kaç çalıntı parçam vardı Söylemesem çakmazlardı ama işim punch ve de bu çapraz kafiyelerle olayım yok çarşaflarla Seni var oğlum ben rhyme sıçarken altın takıyorlardı maşallah çok pardon rhyme yaptığını sanıp saçmalarsın Sahte dolarlarla fotoğraf atmasan Harbiden paran çok sanardın Ama yüz kişiyle karşıma çıkamazken Nasıl dayayacaksın silah şaka ama Mary Jane'i Spiderman'e yazdığını söylediğin gibi Buna da inanacaklar mı? <laughs> çok çakalsın Keşke hiç rockere bulaşmasaydım dediğine eminim Bu şapkadan tavşan çıkartmam lan Yok şakam tırs Kelimelerim fıs Şu desibeli kıs Da kafamızı dinleyelim Nakaratı kuzenine yazdırmışsın Miami Yasin'den çalan hırsız Hiç peşinde koşsam pop rap Yapabilirim değil mi çok net Ama diyorum piyasaya fuck that shit Yak sok bek çöp pek gitti Rank love rap son teknik Android yok I rap çift işlemci değil dört çekir Dekli beynim ve rock klasik Too limited let's go Dengim yok derdim bol para ve metro Polte ghetto çetesi gibi poz ver yaptım sok soprano Çok kolay olmadı mı bu rekor go home yanki dön eve default. Bu tank çay içmiyormuş vay sen demesen bilmiyordum aynen Ama 2010'lu gençlerin ot içmelerini savunduklarını zannetmem onlar yaşıyordu bunu manen Sen rekleme diyorsun halen de kim ne bok kullanırsa kullansın çocukları zehirlemene müsaadem yok Eğer olayım buysa madem niye değişip duruyor ifaden Mary Jane bir hatun olmadığına göre sana müebbet verdim iradendi Şunu bil hiç kimse idolüm değil İçine çekildiğim bu polemiğin arkasına saklanma izinden gittiğim şeyin adı başarı ve başarı da bugün Spotify ile ölçülmüyor ki Boynundaki platin giyot impiyon pil kale at bana şah çekemez umrumda değil All day smoke weed Durduğum yer kompleksi kopilerin asla ulaşamayacağı bir şok sille kalesi ve de kapıdaki mezara gömüyorum lan hepsi fosil Aramızdaki farkın ismi çap Paranın amına koyayım sikik bir tane En kötü rapçisi bana dikildi şansıma O nasıl bir ses sana ototune şart Sen dis yapma sen twitter'a yaz Hatta kasma hiç klozete bırak Mikrofona kusma bir poşete çıkar Senin gibiler asla rakip olamaz bana Kulaklarım tıkalı artık etrafını saranları Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları Dinlemiyorum anlattığınız Artık etrafımı saranları Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları Uykuya daldın da rüyalarına kara basan <laughs>